Sevgili arkadaşlar, Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin de bildiği üzere K Y K yurt başvuruları yirmi sekiz Ağustos itibariyle sona erdi. Pek çoğunuz sonuçların ne zaman açıklanacağını soruyor. Sonuçlar arkadaşlar önümüzdeki dört beş gün içerisinde açıklanmış olur diye umut ediyorum. Yine sizlerden gelen en yoğun soru, hangi durumlarda K Y K yurdu çıkar? Yurtlar neye göre çıkıyor? Bir sıralama var mı? Arkadaşlar yurtların çıkma olayı anne ve babanın iş durumu, anne ve babanın sağlık durumu, maddi durumu, yine anne ve babanın ayrılıp ayrılmadığı, ayrıldıysa boşanan anne ve babanın mal varlığı etki ediyor. Yine kardeş sayınız, kardeşlerinizin öğrenim durumu, kardeşlerden yurtta kalan var mı? Yine aileye uzak olmak da yurt konusunda etkili arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Diyelim ki Çanakkale'de okuyacak iki öğrenci düşünün. Biri Ağrı'dan geliyor, diğeri Balıkesir'den. Ağrı'dan gelenin önceliği var diyemeyiz ya da Balıkesirli dezavantajlı olmaz. Çünkü burada en önemli konu maddi durumdur arkadaşlar. Ağrı'dan gelen kişinin maddi durumu iyidir. Balıkesir'deki arkadaşın maddi durumu iyi değildir. Tabii bunun yanında diğer sebepler de önemli. İşte ailenin sağlık, kardeş durumu gibi az önce bahsettiğim konular da yine buna etkendir. Yani net olarak uzaktan geliyor, maddi durumu iyi değil, ona çıkar gibi bir şey de söyleyemem. Burada temel unsurun, temel olayın maddi durum olduğunu mutlaka ama mutlaka biliniz. Önemli olan maddi durumdur arkadaşlar. Yine diyelim ki şartlar aynı. Biri uzaktan geliyor, biri yakından geliyor ve şartlar aynı. Bakın şartlar aynıysa uzaktan gelenin avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Yine internet üzerinde gördüğüm insanların söylediği şeyler de var. Ya yine mesela daha önceden bir olay yaşayan arkadaşımız var. Anne ve babası farklı illerde yaşıyor. Boşanmamışlar. Baba çalışmıyor, maddi desteği yok. Anne emekli. Çocuğun abisine yurt çıkıyor. Ev araba da yok bu arada üzerlerine. Çocuğun abisine yurt çıkıyor. Çocuğun kendisine yurt çıkmıyor. Yani değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Her yıl artan zamlar, sosyoekonomik durum, değişen dünya dengeleri vesaire tarzı şeyler. Yani ülkedeki dengeler, her şey artıyor. İşsizlik artıyor. Açlık sınırı artıyor. Sağlık sorunları artıyor. Bunlar da etkiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi önceden çıkmış abisine ama kendisine çıkmamış. Demek ki kendisinden daha kötü durumda olan insanlar var. Yine bu konuyla ve yedek konusuyla ilgili videolar çekeceğim. Kaçıncı sırada yedeğim, yurt çıkar mı, çıkmaz mı? Bunlarla ilgili de videolar çekeceğim ama önce sonuçların açıklanmasını bekleyelim. Sonuçlar açıklandıktan sonra yeni videolarımız gelecek. Sizler de takipte kalmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.